Boğazın İncisi Sarıyer Spor Kulübü. bin dokuz yüz kırk yılında kurulan Sarıyer Spor Kulübü, uzun yıllar Türkiye liglerinde adından başarıyla söz ettirmekle beraber İstanbul'un en bilinen takımlarındandır. Renkleri lacivert beyazdır. Lacivertin asaleti, beyazın ise temizliği simgelediği kabul edilmiştir. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz doksan dört ve bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yılları arasında Türkiye birinci Ligi'nde oynamıştır. birinci Lig'de oynadığı yıllar boyunca çok başarılı sonuçlar alan takım, uzunca bir süre İstanbul'un dördüncü büyük takımı olarak gösterilmiş, ancak bin dokuz yüz doksanlı yılların son bölümünde gerileme dönemine girmiştir. Sarıyer Spor Kulübü bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sezonunda Balkan Kupası'nı müzesine götürmüştür. Sarıyer Spor Kulübü Türk futbolunda iz bırakan pek çok efsane isim yetiştirmiş ve kadrosunda barındırmıştır. Rıdvan Dilmen bunlardan biridir. Bir dönem kulüp başkanlığı yapan Ferhatgöçer, Sarıyer Spor Kulübü için marş bestelemiştir. Yusuf Ziya Öniş Stadyumu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında inşaatına başlanan stat, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde oynanan Sarıyer Sakaryaspor maçıyla hizmete girdi. Stada Sarıyer Spor Kulübü kurucularından ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun ilk genel sekreterlerinden Yusuf Ziya Öniç'in adı verilmiştir. T F F'den alınan bilgiler doğrultusunda dört bin yüz kişilik bir kapasite mevcuttur. Yenileme çalışmaları geçtiğimiz senelerde tamamlanmıştır. Beyaz Martılar Mustafa Sarıgül'ün göreve gelmesiyle birlikte ikinci ligde namağlup yollarına devam etmekte ve ikinci sıradaki takıma sekiz puan fark atmış durumdadır. İlerleyen senelerde üst liglerde göreceğimiz kesin. Sarıyer Spor Kulübü'nün maçlarına giderek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.